Merhabalar arkadaşlar. Deminki video tamammıştı arkadaşlar. Daha fazla çekmiyordu arkadaşlar. O yüzden ben de bunu aldım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada öbürüsünün devamı bu. Yani tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben bugün çok mutluyum. <laughs> Çünkü arkadaşlar ben okumamı hızlandırdım. Size bir şey okuyayım. Size Keloğlan yok. Şu masalı okuyayım. Baştan sona okuyayım. Ama çok uzun. O yüzden hepsini okumam. Ben yeter yeter deyince ben dur. Ben ne zaman canım sıkılırsa o zaman bırakacağım. Arkadaşlar hep tanıştırayım. Babam her duruma söylenecek bir sözü vardır. Annem söylediklerimi hep yanlış anlar. Erkek kardeş, sanırım sıkıcıymış erkek kardeş. Hep bana karşı tavır alır. Arka sayfaya geçtik. Niyazi amca. Biraz bahşiş için perinden koştuğu üst kat komşumuzdur. Zakir amcam kahraman olduğundan şüphelendim biridir. Menderes amca Marketten alışveriş yaptığımızda küsen mahalle bakkalımızdır. Mustafa ilk bir çocuktur. Yine gelen çocuk. Yeni gelen çocuk. Yine diyorum. Yeni gelen çocuk. Yeni gelen çocuk. İşi gücü tost yemektir. İşi gücü tost yemektir. Ben, yani Ömer. Eğer benim kötü ve kalın kafalı bir çocuk olduğumu düşünüyorsan bir book o kitap aldığının yere koy. Çünkü ben kuş beyinli değil, tuş beyinliyim. Ne? Aha, okey. İşte okuyun lütfen. Okuyun lütfen. Yani kuş beyinli değilmiş, tuş beyinli. Tabii. <laughs> Birinci bölüme geldik. Birinci bölüme geldik. Adım Ömer. Siz bana tuş beyinli de diyebilirsiniz. Yani ona tuş beyinli deyin. Ne zaman okuyun derseniz tuş beyinliyi okuyun. Tamam mı? Benim adım Ömer. Bana tuş beyinli de diyebilirsiniz.